You better love me again. You better love me again.
Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. SEC ile girdiği mücadelede Ripple XRP var gücüyle savaşıyor. Projenin hayatta kalma mücadelesi olarak tanımlanan bu davada şimdiye kadar Ripple lehine birçok gelişme oldu. Şirket davayı kazanabilmek için tüm detayları önemsiyor ve SEC'yi köşeye sıkıştırmak istiyor. Son olarak SEC çalışanlarının kripto varlıklarıyla alakalı bir talepte bulunulmuştu. Ancak bu talep SEC tarafından personellerin mahremiyeti gerekçe gösterilerek kabul edilmedi. Fakat bugün önemli bir gelişme daha oldu. Ripple avukatları ısrarcı. Ripple Labs avukatlarından James Filan son taleplerinde ısrarcı görünüyor. SEC çalışanlarının Bitcoin, Ethereum ve Ripple alıp alamadığını öğrenmek isteyen James Filan böyle bir durumda SEC'in nasıl bir süreç izlediğini açıklamasını istiyor. Birçok uzman bu talepte şirketin bu denli ısrarcı olmasını haklı buluyor. Eğer SEC çalışanları kripto varlık edinebiliyorsa kendisiyle çelişmiş olacak. Geçmişe dönük üretilmesi istenen verilerin Ripple'ı haklı çıkarması bekleniyor. Eğer SEC çalışanları kripto varlık alamıyorsa bununla ilgili de bir sürecin ifşa edilmesi gerekiyor. Yani hangi kripto varlıklara izin verilmiyor ve bu kripto paralar neye göre belirleniyor? Ripple kendi tokenleri olan XRP'nin neden Bitcoin ve Ethereum'dan ayrı tutulduğunu görmek istiyor. Çalışanlarının mahremiyetini ihlal etmemek için SEC bu talebi olumsuz karşılamıştı. Ancak James Filan verilerin anonim paylaşılmasını isteyen yeni bir talep geçti. Yani hangi çalışanın ne kadar kripto varlık edindiği değil, tamamen anonim olarak tüm çalışanların hangi varlıklarda toplam ne kadar yatırım yaptığı öğrenilmek isteniyor. Bu talep için SEC'in nasıl bir savunma yapacağı merak konusu oldu. XRP yatırımları yasaklandı mı? Son Ripple dilekçesi Mart 2019 itibariyle SEC çalışanlarına XRP yatırımlarının yasaklandığını da iddia ediyor. Avukat James Filan bu noktada şunu soruyor, peki daha önceden izin veriliyor muydu? Evet, gerçekten önemli bir soru, çünkü buna izin veriliyorsa davanın açılması da mantıksız hale gelecek. Çünkü SEC, şirketi yıllardır izinsiz satış yapmakla suçluyor. SEC büyük bir ihtimalle, anonim veri paylaşımı konusuna karşı bu verilerin davayla alakasız olduğunu iddia edecek. Ancak Ripple avukatları bu konuda istediğini almak için elinden geleni yapacak gibi görünüyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.